Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın bak bugün ne yapacağız acaba?
Yarın benim doğum günü partim olduğu için marshmallowları hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Babam bana doğum günümde bana böyle bir balon aldı. Unicorn.
Evet, çok güzel Elif'ciğim. Uçan balonu da harika. Unicorn uçan balonu da var Elif'in arkadaşlar. Şöyle tavana uçtu. Çok güzel. Ay Elif ne kadar güzel rengi de. Alayım mı oradan? Bunu böyle doğum gününde de kullanırsın, uçurursun. Al bakalım. Elif'in arkadaşlar yarın doğum günü var ve biz böyle arkadaşları geleceği için hazırlık yapıyoruz. Hadi başlayalım Elif. Ne yapıyoruz?
Ben kollarım.
Evet, kolları sıvadık arkadaşlar. Sonra bakın böyle Elif ne giydi? Aşçı kostümünü de giydi Elif. Çok güzel. Barbie'li hem de harika bir Barbie'li aşçı kostümü var. Şöyle bir kalk bakalım Elif'ciğim, görelim üstünü.
Hem
Bakayım anneciğim üstüne. Vay canına, süper.
Ne yapıyoruz önce Elif'ciğim?
marshmallow var.
Marshmallow açalım. Tamam. Evet. Marshmallow'umuz kenarda kalsın. Şimdi ne yapalım biliyor musun Elif?
Bunlar dökelim.
Süsleri mi döküyoruz? Tamam. Şimdi marshmallow'un üzerini kaplayacağımız süsleri kaba döküyoruz arkadaşlar.
Hemen açalım.
Bonibonlarımızı döküyoruz arkadaşlar.
Hepsini döküyoruz değil mi?
Bonibon da çok güzel olur değil mi? Marshmallow'ların üzerine. Evet, rengarenk. Çok güzel olacak.
Bunun da hepsini döküyoruz.
Evet. Diğer pasta süsümüzü de açıyoruz arkadaşlar. Onu da şöyle getir istersen önüne.
Hey, ben buna da.
Tamam, fark etmez. Ay çok güzel olacak Elif. Evet, şimdi pembe boncuklarımızı da döküyoruz. Ay çok güzel olacak Elif.
O bayağı acıdı, ben bir de.
Bu da beyazla da olur. Siyah çikolatayla da olur. Bakayım tadına. Hmm, güzelmiş.
Ben şunun
Şimdi çikolatalarımızı eritmemiz lazım Elif. Şöyle beyaz çikolatamız var.
Ben,
Bir de siyah çikolatamız var, bitter çikolata. Ben bunları eriteceğim. Kaselere koyacağım.
ben de bunu batacağım.
Ondan sonra da batıracaksın. Tamam. Onlara da batıralım hemen.
Şimdi bir tane daha beyaz yapacağım çünkü beyazdan az oldu. Sekiz, bu sekizinci. Saydım çünkü az önce. Yedi tane yapmışım, sekiz yap olacak. Bu da dokuz. Dur bir tane daha beyaz yapayım ya. Çok az yapmışım. Bu dokuz.
Tamam.
Bitti.
Oley.
Arkadaşlar şimdi bu çilekli marshmallow'u
Evet. Çikolatalarımız eridi arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Marshmallowları çikolataya bulacağız. Sonra da süsleri batıracağız. Hadi başlayalım. Evet, yarıya kadar. Sonra da siyah süsümüze batırıyoruz böyle arkadaşlar.
Alattı.
Bir tanesini hazırladık ve çok güzel oldu.
Çıkarttı be.
Evet, çok güzel oldu. Ama bir dakika beni bekle Elif, bunu önce batıralım. Bak böyle batıracaktık ya buraya.
Aa, doğru.
Sen hemen hızlı hızlı gidiyorsun bence. Beni bekle anneciğim. Evet arkadaşlar, böyle batırıyoruz. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Hepsini dolduracağız ve çok güzel olacak. Arkadaşlar bir tanesi de yaptık. Onu da böyle batıralım. Evet. Daha güzel olurlar. Evet, sırada ne yapıyoruz?
Çilekliyi beyaza batıracağım.
Hadi bakalım, çilekli marshmallow'umuzu beyaza batırıyoruz. Evet, dikkatlice batır. Bunu böyle batıralım. Oo, şu güzelliğe bakar mısınız? Yarın Elif'in arkadaşları gelecek. Arkadaşları yiyecekler bunları, değil mi?
Ben de yiyeceğim.
Evet. Elif çok aktı bu ya. Her yere aktı, bakar mısın?
Evet.
Hazırlıyoruz.
Sen batır, ben de tutayım.
Elif'in doğum günü için.
Hani çikolata.
Hem çok eğleniyoruz hem de böyle doğum günü için hazırlık yapıyoruz arkadaşlarına Elif'in.
Ba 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 ba.
Oo, çok güzel oldu. Şimdiden çok güzel görünüyorlar. Donduğu zaman daha güzel olacaklar. Evet, çikolatamız. Evet, siyahlı. Hadi bakalım. Tepesini yapsak da olur sanki. Kenarlarını yapmasak. Çok güzel oldu Elif o da. Panda gibi oldu. Panda ayıcık gibi oldu.
Panda.
<laughs> Hadi batır bakalım ona da. Evet. Çok güzel görünüyor. Evet. Harika oldu Elifciğim. Çok güzel oldu.
Bak.
Evet, kaç tane kaldı? Beş tane mi kalmış?
Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Ne kadar hızlı yapmışız.
Hı hı.
Çok hızlı yapmışız gerçekten.
<laughs> Çilekten bir tane kaldı.
Çilekli marshmallow'u beyaza batırıyoruz. Beyaz çikolataya. Evet. O nasıl bir ses Elif? <laughs>
Batır, çıkar.
Evet. Çıkar ve düz tut. Evet, bak. Yedi arkadaşlar. <laughs> Misafirlerimize yaptığımız şeyleri yiyor Elif. Onu yiyeceksin artık. Onu ayırıyoruz. Onu yemen lazım.
Hmm.
Yedikten sonra Elif'in haline bakın arkadaşlar. Keyfi yerine geldi. Hadi bakalım. Hem hazırlıyor hem yiyor. Süpermiş valla. Evet, sıradaki. Evet, ona yine hep beyaz çikolataya batırıyor arkadaşlar.
Bu beyaz ama neyse.
Fark ettiniz mi?
Çok severim çünkü.
Çok seviyor. Yaptı, batırdığını da yiyor zaten.
Evet.
Yiyeyim mi?
Hayır. <laughs> Akşama kadar bitmeyecek. Hayır Elif, sakın ağzını değdirme anneciğim. Bak lütfen, misafirlerimizi yapıyoruz anneciğim.
Değdirmedim. Değdirmedim.
Yemek yok. Hazırlıyoruz.
Hayır, akıyordu.
Tamam. Ama akıyorsa böyle yapabilirsin.
Hadi ol.
Bonibonların üzerine süs yapalım. Biraz donsun çünkü. Evet, oraya taktık. Heh, bonibonların üzerine koy bence. Elifçiğim, süs yapacağız anneciğim, yeme.
Tamam. Sadece pembe.
Renkli de koy biraz da. Evet. Onlar yarına kadar donar zaten. Evet. Şimdi çikolatalı yapıyoruz. İki tanesi birden zor olur anneciğim.
Ya ama öyle demiştim.
Sırayla yapalım. Ama sırayla yaparsak daha düzgün çıkar.
Ya da yapayım.
Evet, bunu da batırıyorum anneciğim.
Baksana kız. Acaba on bin, on bir tane yapmasaydık iyi.
Evet.
Ya da sıcak mı?
Sığar.
Sağ şurada iki tane var.
Evet evet, yerimiz var, sığar.
Bum.
Evet, çok güzel oldu. Parlak parlak, ne kadar güzel.
Yok. Ama bunlardan çok yaptık. Biraz da bunlar da bonibonlardan.
Bonibon tamam. İki tane pembe oldu. Üç tane şu süslerden oldu. İki ta-, üç tane bonibon.
Bu beyaz.
Beyaz çikolata. Tamam. Son bir tane kaldı arkadaşlar.
Bu da yeşil ve olsun.
Onun süsünü de koyuyoruz. Evet. Çok güzel. Bravo. <laughs> Bir tane ben yapabilir miyim?
Bravo. Hayır.
Peki Elif yapsın bakalım.
Ben doğum günüm.
Evet anneciğim, yarın Elif'in doğum günü partisini yapacağız arkadaşlar ve arkadaşlarımıza.
Doğum günüm geçti ama tek parti yapacağım.
Evet.
Tadı güzel.
Tamam, ben yapayım onu. Elini sürün ağzına. Evet.
Hiç sevmedim.
En sevdiğin çikolata senin beyaz?
Hayır, bu siyah parmağıma geldi.
Ha, siyah.
Şimdi hangi renk? Kırmızı.
Kırmızı. Evet.
Ben de bonibon bir tane yiyebilirim.
Bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, biz hepsini yaptık. Süper oldu.
Arkadaşlar benim marshmallowlarım bitti ve Çok güzel oldu.
Evet Elifçim çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Ben de öyle.
Yarın arkadaşlarımızın e, ikram için hazırladık arkadaşlar. Şöyle tekrar gösterelim. Siz de yapabilirsiniz böyle arkadaşlar doğum günü partinizde, değil mi Elifçim?
Hı hı.
Hazırlayabilirler ya da normalde de hazırlayıp yiyebilirler.
Ben bonibon seviyorum.
Parti olmasına gerek yok. <laughs> Elifçim yeter yedim bonibonları. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bye bye.
Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye. Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.